Bir uluslararası İngiliz iş gazetesi olan Financial Times gazetesinde yer alan bilgilere göre ortak para birimi kararına ilişkin iki ülke liderinin de bu hafta açıklama yapacağı aktarıldı. Bunun yanı sıra proje sağlıklı bir şekilde hayata geçerse dünyanın en büyük ikinci para birimi bloğu oluşabilir iddiaları ortaya atılmış durumda. Financial Times gazetesinin ilgili yetkililere dayandırdığı haberinde, Brezilya'nın yeni para birimi için Sur yani Güney ismini önerdiği ve bu hafta Buenos Aires'te yapılacak bir zirvede ortak para biriminin tartışılacağı belirtilmiş durumda. Yeni ortak para birimiyle iki ülkenin bölgesel ticaretini arttırmayı ve A B D dolarına duyulan bağımlılığı azaltmayı hedeflediği söylendi. Arjantin Maliye Bakanı Sergio Massa, Financial Times'a yaptığı açıklamada, ortak para birimi oluşturmak için gerekli mali konuları ve merkez bankalarının rolü gibi gerekli parametreleri incelemek için karar alınacak ifadelerini kullandı. Arjantin Ekonomi Bakanı Sergio Massa, Financial Times'a verdiği demeçte konu ile ilgili finansal konulardan ekonomik büyüklüğe ve merkez bankalarının rolüne kadar her şeyi içeren bir inceleme başlattıklarını duyurdu. Massa, yanlış beklentiler yaratmak istemiyorum. Bu Latin Amerika'nın kat etmesi gereken uzun bir yolun ilk adımı dedi. Başlangıçta ikili bir proje olan girişim, Latin Amerika'daki diğer ülkelere de sunulacak. Arjantinli bakan, bölgenin geri kalanını Arjantin ve Brezilya'ya davet ediyor, dedi. Başlangıçta yalnızca iki ülkeyi kapsayan bir proje olarak başlayan girişimin daha sonralarında diğer Latin Amerika ülkelerini de davet edecek şekilde genişletileceği belirtilen haberde, Brezilya Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula'nın da pazar gecesi başlayacak Arjantin ziyareti sırasında resmi bir duyuru yapmasının beklendiği belirtildi. İki ülke arasında ortak para birimi oluşturulması önerisi ilk kez iki bin on dokuz yılında gündeme gelmiş ancak Brezilya Merkez Bankası'nın buna karşı çıkması üzerine bu konuda ilerleme sağlanamamıştı. Ancak şu an iki ülkede sol liderler tarafından yönetildiği için ortak para birimine daha büyük bir siyasi destek mevcut.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.